Kadar Erdoğan'mış, neymiş, onlar bizi tanımıyor. İnsandan saymıyorlar biz. Biz yanında bir fare gibiyiz. Farelara da kurban olsun bu adam. Bu nasıl bir kişi? Ayrımcılık olur mu? Altı masa istiyor. Hangisi olursa. Ben kurban olurum onlara. Selahattin Demirtaş mı oluyor? Kılıçdaroğlu oluyor mu? Meral Akşener mi? Hangisi olursa olsun. Ben kurban olurum onlara. İnşallah kazanırlar. İnşallah bu yüzü çıkar artık.
Devlet bize bakmıyor. Devletimiz yoktur. Bir devletimiz varsa Sayın Demirtaş tahliye olduktan sonra, başkan olduktan sonra o zaman belki devletimiz olur abi. Benim telesim düşmüş, bana bir çadır bile de düşmedi. Ben ne yapayım ki? İsyan ediyorum ben. Halkımız, milletimizin başı sağ olsun diyeceğim bu. Aynı böyle benim abi.
Gelen bir ekipler hiç kimse müdahale etti, Alav'ya bir şey yok. Alav'ın Allah'sı yok mu? Biz de burada askerlik yapmadık. Biz de mesela suyunu vermiyoruz, elektriğini vermiyoruz. Biz burada niçin oturuyoruz?